Barcelona tarihinin en çok sarı kart görmüş beş oyuncusu. Hazır mısın?
Hazırım.
Başla.
Puyol.
Puyol yüz beş sarı kartla üçüncü sırada.
Sergio Busquets.
Busquets yüz yetmiş beş sarı kartla birinci sırada. Şöyle bir kopya verebilirim. Bütün oyuncular savunma ağırlıklı oyuncular.
Dani Alves.
Dani Alves seksen dokuz sarı kartla beşinci sırada.
Pique.
Pique yüz kırk dört sarı kartla ikinci sırada.
Şu an bir isim kaldı.
dört numara kaldı. Barcelona formasını çok uzun yıllar boyunca giydi. İspanyol bir oyuncu ama hiçbir zaman ismi Dani Alves kadar veya diğer bekler kadar anılmadı. Ama çok önemli bir oyuncuydu.
İspanyol. Bek. Şimdi benzer dönemden düşünürsek uzun zaman oynadı. Şimdi sağ bek saydık. İki stoper. Abidal derdim. Abidal değil ülkeden dolayı. Jordi Alba.
Jordi Alba doksan iki sarı kartla dördüncü sırada.